Zonguldak merkezli çekilişle telefon kazandırdığı iddia edilen dolandırıcılık şüphesi 11 kişiden 10'u tutuklandı. Cumhuriyet Savcılığına sevk edilen şüphelilerden MB adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Diğer şüpheliler EG, ŞK, MK, ÖT, BG, YC, MY, MB, SÖ, AÖ ise nöbetçi mahkemece dolandırıcılık suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Zonguldak merkezli Kahramanmaraş, Osmaniye, İzmir ve Eskişehir illerinde yapılan eş zamanlı operasyonda 11 şüpheli yakalanarak gözaltına alınmıştı. Şebekenin 30 kişiden 1 milyon 500 bin liraya yakın para topladığı tespit edildi.